Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde neler olacak? Herkesin merak ettiği ve senaristlerin gizlediği Doğa ve Giray evlenecek mi sorusunun cevabını aldığımız duyumlara göre anlatacağım. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kızılcık Şerbeti'ni çok seviyorum ve Doğa ve Giray evlensin diyenler kanalımıza abone olup videoyu beğensin, sayımızı görelim. Fatih Doğa'yı Giray'la öpüşürken gördü ve deliye döndü. Yeni bölümde Fatih'in ne yapacağını bilemeyecek kadar sinirli olduğunu göreceğiz. Sağa sola saldıracak ve Doğa ile yüzleşmeye gidecek. Bu yüzleşmede Fatih sınırları aşacak ve Doğa Fatih'in söylediği sözlere dayanamayıp ona okkalı bir tokat yapıştıracak. Fatih bu tokat sonrası Doğa'ya çok sinirlenecek ve onun çocuğu ile tehdit edecek. İlerleyen bölümlerde Doğa ve Giray ilişkisini bozabilecek tek kişi Fatih. Doğa'yı sadece çocuğunu ondan almakla tehdit edebileceğini Fatih biliyor. Bu yüzden bu kozunu öne sürecek. Fakat Giray bu konuda Doğa'ya yardım edecek ve Fatih'le büyük çekişmeye girecekler. Doğa Giray'ın bu yardımından dolayı çok etkilenecek ve onunla evlenmeye karar verecek. Öte yandan Görkem ve Fatih yeni bölümde de gerilmeye devam edecek. Ömer Fatih'e Görkem'le boşanması gerektiğini söyleyecek. Bu olay ise Ömer ve Görkem'in geçmişte birlikte olduğu gerçeğini ortaya çıkmasına sebep olacak. Görkem geçmişte yaptığı hatadan pişmanlık duyacaktır. Ömer'i sevdiğini ve Fatih'le yaptığı evliliğin bir hata olduğunu fark edecek. Görkem Ömer'den özür dilemek ve onu geri kazanmak isteyecektir. Size daha önceki analizlerde Görkem ve Ömer'in arasında geçenleri Nilay'ın duyacağını söylemiştim. Biliyorsunuz ki Nilay sır tutamayan bir karakter ve çok geçmeden Görkem ve Ömer'in arasındaki ilişkiyi ortaya çıkaracak. Çünkü Nilay Görkem'i hiç sevmiyor ve ona gıcık gidiyor. Bu yüzden onun sırrını öğrenmek için elinden geleni yapacaktır. Amcası ve karısı arasındaki ilişkiyi öğrenen Fatih daha çok çıldıracak ve amcasına da düşman olacak. Sizce Görkem ve Ömer ilişkisi ortaya çıkarsa neler olur? Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Daha fazla Kızılcık Şerbeti yorumları gelsin diyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.